Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi bu yakınlarda Demirci ve Yağız ailesi birlikte küçük bir tatil yapmışlar arkadaşlar. Ve Özge Yağız da gördüğünüz gibi çok güzel ve mu- muhteşem görünüyordu. Arkadaşlar, sosyal medyada e, Özge Yağız'ın e, makyajını beğenmeyenler çok olmuş. Fakat arkadaşlar e, gerçekten Özge Yağız çok güzel görünüyordu. Ve bunun için e, bu makyajı onu yaptıkları için e, teşekkür etmiş ve sosyal medyada e, bir paylaşım yapmış. Ellerine sağlık, çok güzel olmuş diye. Bu paylaşımında e, Özge Yağız'ın da kendini çok beğendiğini e, ve e, çok güzel göründüğünü söylüyor. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Özge Yağız makyaj yapmayı e, sevmiyor. Fakat e, iş gereği yaptığını ve e, la, e, gerekli bulduğunda ise çok güzel bir sade bir makyaj yap, e, yaptırıyor arkadaşlar. Sağ olun, görüşürüz.